İstanbul'un tarihi yarımadasında yer alan Fener ve Cibali semtleri, geçmişin izlerini bugünün sokaklarında taşıyan, kültürel açıdan zengin ve keşfedilmeye değer iki mahalledir. İşte bu semtler hakkında detaylı bilgiler. Fener semti. Fener, Osmanlı döneminde önemli bir Rum yerleşim bölgesiydi ve bugün hala bu mirasın izlerini taşır. Fener Rum Patrikhanesi, Ortodoks dünyasının ruhani merkezi olarak kabul edilir. Aya Yorgi Kilisesi içinde yer alır. Fener Rum Erkek Lisesi Kırmızı Mektep. Gotik mimarisiyle dikkat çeken bu yapı, semtin simgelerindendir. Aya İstefanos Bulgar Kilisesi. Demir Kilise, tamamen demirden yapılmış nadir bir kilisedir. Sanat ve kafeler, restore edilmiş tarihi evler, sanat galerilerine ve kafelere dönüştürülerek semte canlılık katmıştır. Fener, dar sokakları, renkli evleri ve dini yapılarıyla hem fotoğraf tutkunları hem de tarih meraklıları için eşsiz bir durak. Cibali semti. Cibali, Haliç kıyısında yer alan ve Osmanlı döneminde tütün fabrikalarıyla bilinen bir semttir. Cibali Kapısı, İstanbul surlarının Haliç'e açılan kapılarından biridir. Adını burada görev yapan bir yeniçeri başından alır. Ayakapı Hamamı, Mimar Sinan tarafından 1548'de inşa edilen bu hamam, klasik Osmanlı mimarisinin güzel bir örneğidir. Gül Camii, aslen bir Bizans kilisesi olan bu yapı, fetihten sonra camiye çevrilmiştir. Mahalle kültürü, Cibali, mahalle kahveleri, taş sokakları ve samimi atmosferiyle İstanbul'un nostaljik ruhunu yaşatır. Ortak özellikler: her iki semtte Haliç kıyısında birbirine oldukça yakın konumda yer alır. Tarihi yapılar, çok kültürlü geçmiş ve yerel yaşamın izleri bu bölgeleri özel kılar. Son yıllarda turistik ilgi artmış, antikacılar, kafeler ve sanat atölyeleriyle semtler yeniden canlanmıştır. İstanbul'un kalbinde, geçmişle bugünün iç içe geçtiği bu semtleri yürüyerek keşfetmek, adeta bir zaman yolculuğuna çıkmak gibidir. Cibali, Fener, Balat.